E gitsin Türkiye'de ne yapacaksın? Ya ister gönül ister. Vatan, vatan bizim. Ama yapacak bir şey yok yani.
Almanya Türkiye'yi kıskanıyor mu sizce?
Tabii şu anda kıskanıyor. Tabii Türkiye'de bayağı bir ilerleme var. Yani şu anda savunma sanayide bayağı bir atakta Türkiye. Yani önemli olan o yani şu anda. Şu anda Avrupa kıskanıyor bence.
Şu anda çok fazla göç eden gençlik var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Nereye, nereye gelecek? Göçe, nereye gelecek? Buraya mı gelecek? Sanki burada yani burası çok mu iyi?
Burada enflasyon yüzde onun altında, Türkiye'de yüzde altmışın üstünde.
E, olsa da burada ev kiraları bin eurodan aşağı kirası yok.
Daha ucuz evler de var tabii ki.
Yok, yok. Yok.
Bölgeye göre değişkenlik gösteriyor.
Ya, ya bin liradan aşağı kirası yok. Ekonomi burada da değil. Burada da milletin alım gücü yok. on yedi on sekiz, on sekiz euro ekmek var mesela. En ucuz ekmek dört euro.
Burada oy kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Kime veriyorsunuz özel değilse?
Er, Erdoğan'a veriyorum yani sorun yok.
Yok. Bu sene izne gittiniz mi?
Gittim. Yani ga- gayet güzel yani. Millet yani Türkiye'de acız diyorlar ama öyle ben aç insan göremedim. Restoranlar full. Kafeler full. Yani millet yani bizden daha rahat yaşıyorlar Türkiye'de diyebilirim yani. Ya biz burada yani gidip bir restoranda oturup yemek yemiyoruz. Ama Türkiye'de millet her akşam restoran, kafeler full.